Bu arada Ahıska Türklerinin ana vatanlarından sürgün edilmesi Kazakistan'ın da gündeminde sayın seyirciler. 77 yıl önce yaşanan bu insanlık dramında hayatını kaybedenler için başkent Nursultan'da anma etkinliği düzenlendi.
Kazakistan'da Ahıska Türklerinin sürgün edilişinin 77. yılında anma programı düzenlendi. Etkinlik Dünya Ahıska Türkleri Birliği ve Kazakistan Ahıska Türkleri Derneği tarafından gerçekleştirildi.
Burada işte Kazakların yardımıyla biz yavaş yavaş burada hayata başladık. Hayata başladık, yeni hayata başladık. Bizim millet bilirsiniz çalışkan bir millettir. Bizim milletin özelliği her zaman kendine güvenmek, kendi güçlerine güvenmek, birbirine akrabalar, yakınlar, ne bileyim öz gücüne güvenerek işte çalışarak Allah'a şükür o sürgün acılığı, diğer şeyleri aştılar.
Programda 77 yıl önce Gürcistan topraklarından Orta Asya coğrafyasına sürülen ve sürgün yolunda yaşamını yitirenler için Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. Etkinlik kapsamında Ahıska Türklerinin trajik tarihinin gelecek kuşaklara anlatılmasını amaçlayan sergi de düzenlendi.
Kazakistan'ın gücüne, zenginliğine, istikrarına hizmet eden son derece uyumlu bir toplum.
Katılmayı arzu ediyoruz. Daha farklı çalışmalarımız var. Bugün çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bu güzel günde ben güzel gün olarak adlandırmak istiyorum.
Bu yaralar tabii unutulmaz.
Çünkü 14 Kasım 2021'di.
Stalin tarafından sürgüne gönderilen 8 toplumdan sadece Ahıskalılar geri dönmedi.
Bundan 77 yıl önce benim ailemde, benim çevremde sürgüne uğramıştı.
Ve maalesef Ahıskalıların bazıları birden fazla kez sürgünü yaşadı.
O hatıralar hepimizin gönlünde, gözünde, aklında canlı olarak devam ediyor. Önemli olan geçmişteki bu olumsuz şeyleri silerek gençlerimize yeni bir yön vermek, gençlerimizi yeni bir yöne yönlendirmek ki Kazakistan Respublikası'nın tüm yöneticilerinde
Bazılarının çileleri hala devam ediyor. Şükür ki Kazakistan'daki Ahıska toplumu serpilen, büyüyen, kendi içinde uyumu ve birliği olan bir toplum.
Anma töreni sürgüne tanıklık eden yaşlı Ahıskalıların konuşmalarıyla sona erdi.
Vakit zaman görse der ki bizim milletin hiç içine suçu yoktur bu 75 yılın içinde. Savaşa çok giden yüzde diyak ki 50, yüzde 80 bizim millet olmuştur. Çok ölen bizim millet olmuştur. Sebebi bizim milleti frontun birinci şeysine sürerdiler. O kismeye lazım değil şimdi. O kismeye lazım değil. Eğer kismeye lazım olsa ben bunu her yerde dedim. Bizim milletten çok kırılan savaşta hiç kisme yok. Ama şükür Allah'ın büyüklüğüne buraya geldik. Kazakistan'ımıza biz ömür billah borçluyuz. Bunların kendinin durumu çetin idi. Bunlarla beraber çalıştık, bugüne yettik, okuduk, çel çocuk sahibi olduk.